Yeni Doğan Çetesi soruşturmasında da adı geçen bir hastanenin idari amirinden 2 gündür haber alınamıyordu. O kişi arabasında ölü bulundu. Kolunda 2 iğne izi vardı. Savcılık bu şüpheli ölüm hakkında soruşturma başlattı. Yeni Doğan Çetesi davasında tutuksuz yargılanan şüphelilerin de sorgusu devam ediyor. Peki bugün kimler savunma yaptı? O kişiler ifadelerinde neler dedi, gelin bakalım birlikte.
Dün gece şey olmuş zaten.
Yeni Doğan Çetesi soruşturmasında adı geçiyordu, arabasında ölü bulundu. Satılmış Çim, Avcılar Hospital Hastanesi'nde idari amir olarak çalışıyordu. 2 gün önce emniyete kayıp olduğu bildirilmişti. Çim, Küçükçekmece'de bir otomobilin içinde ölü bulundu. Sağ kol bileğine 2 iğne yapıldığı ortaya çıktı. Başsavcılık olayla ilgili soruşturma başlattı. Yeni Doğan soruşturmasında da adı geçen Satılmış Çim, cinayete mi kurban gitti yoksa intihar mı etti şimdilik bilinmiyor. O ölümün üzerindeki sır perdesi henüz aralanmadı. Yeni Doğan Çetesi davasında ise tutuksuz sanıkların savunmaları devam ediyor. 11. günde Fırat Sarı'nın akıl hocası olmakla suçlanan sanık doktor Mehmet Gürül hakim karşısındaydı.
Bebekleri öldürürken
Mahkeme başkanı Gürül'e, Fırat Sarı'yla çok net konuşmayın, tedbirli olmalıyız demişsin sözlerini sordu. Gürül'ün yanıtı, meslek icabı söylenenler yanlış anlaşılabiliyor oldu. Gürül, dijital görselleri sildir, akciğer raporlarını isteyebilirler sözleri içinse, dijital görüntülerin yanıltıcı olmaması için silinmesini istedim ifadelerini kullandı. Bebeklere yazılan ilaçların el altından satışı da soruldu Gürül'e. Bu ilaçları Fırat Sarı ve Hakan Doğukan Taşçı'nın sattığını öğrendim. Ben ilacın satıldığını duyunca şoke oldum sözleriyle kendini savundu. Gürül'ün ardından aynı hastanenin müdürü olan Murat Mantuş'un savunmasına geçildi. Mahkeme başkanı Sarı ve Özdemir'le epikrizleri değiştirin konuşmasını sordu. Mantuş'un yanıtı ise bana verdikleri bir söz vardı. Hasta sayısını artıracaklarını söylemişlerdi. Ama ben hukuksuz bir işin içinde olmadım oldu. Mantuş, yoğun bakımda kayıtsız bir hemşire nasıl çalıştırılabilir sorusunu ise başhekim Volkan Bey onay verdi diye yanıtladı.